Maçın ardından programıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Kısa bir aramız vardı ve bu arada da stüdyomuza sürpriz bir konuğumuz, önemli bir konuğumuz geldi. Gecenin hat-trick yapan ismi sevgili Serdar Dursun bizlerle birlikte. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarının devamını diliyorum.
Eyvallah.
Şu sakatlık keşke olmasaydı, sezon başına itibaren oynasaydın. Ee, önemli bir golcü hattımız var. Sen varsın, Berisha var, Valencia var ama bu akşamın özelinde şimdi seni konuşmamız e, gerekiyor. Ee, az önce de açıklamanı ekrana getirdik. Orada bu akşam ben ilk on bir oynamayı bekliyordum dedin. Ee, sakatlığından bahsettin. Gollerini e, rahmetli Osman Arpacıoğlu'na armağan ettin. Ve yine sana sorulan topla ilgili bu karna koyma olayıyla da ilgili esprili bir cevap verdin. İlk olarak bir geceyi bize bir özetler misin? Sonra da bir gollerine geçelim.
Öncelikle takım olarak, camia olarak bir rahatladık. Yani bir üç puan lazımdı hepimiz için. Öncelikle takımı tebrik etmek istiyorum. Hocasından tut hepsine kadar. Yani çünkü çok önemli bir maçtı bizim için. Çünkü bir seri yakalamamız lazım. Artık başlamamız lazım yani bu üç puanlara. Bugün ilk adımı attık. Önümüzde daha çok maçlar var. Bana gelirsek tabii ki mutluyum. E, oyuna girdim, katkı sağladım. Çünkü böyle maçlar hep bir sıfır olunca rakip takım dakika geçtikçe özgüvenli artıyor. Ondan tabii ki mutluyum. <laughs> Sonunda üç gol oldu. Daha da çok olabilirdi belki süre olsaydı. Evet, açıklama yapmıştım. Hani bugün ilk on birde oynayacağımı düşünüyordum. Ama hocanın kararı, saygı duymak lazım. Çünkü çok değerli oyuncular var takımda. Hani hoca herkesi ilk on bir oynatabilir. Benim için tabii ki Türkiye maceram biraz talihsiz başladı. İlk maçta direkt sakatlandım çünkü son yedi seneden beri Allah'a şükür bütün maçlarda oynamıştım. Hatta yüzde doksan ilk on birdim. Hani ilk on bir oynayan bir oyuncuydum, alışkanlığım. Benim için şimdiki süreç biraz farklı. Oyuna girmek biraz farklı oluyor. Ee, yaklaşık bir iki aydan beri işte hazırım. Hani gün geçtikçe performansımı arttırdığımı düşünüyorum. Takım arkadaşlarıma alışıyorum, koşu yollarımı görüyorlar. Bugün de e, galibiyette katkı sağladığım için çok mutluyum. İnşallah daha çok süre alırsam daha çok gol atacağım Fenerbahçe için.
Tabii ki üç gol atmayı beklemiyordum. Mutlaka her golcünün hayali üç gol atma isteğim var ama pozisyonları arzu edersen bir gelelim. Hemen e, onları bir değerlendirelim. on ikinci dakikada zaten Berisha'nın güzel bir golü oldu.
Evet.
Ki yine sevgili Bozkurt'la onu konuşmuştuk, dedik ki Fenerbahçe yirmi golün ikisini kafayla atmış dedik. Berisha demek ki bizi de duydu. Artık iki değil üç dedi.
Evet.
Orada kafayla attı. Şimdi altmış dokuzuncu dakikada atağımız hızlı gelişti. Sağ ayağınla kayarak e, vurdun. iki sıfır oldu. Bir anı bize anlatır mısın? Hatırlıyorsan tabii o anı. Senin orada hatırlamanla fotoğraflar da ekrana geliyor pozisyonla ilgili.
Evet, evet, direkt aklımda canlanıyor. Hani çok iyi bir atak yaptık. Rossi Salah'ı kaçırdı. Benim de özelliğim demeyeyim de hani ceza sahasında kendimi unutturabiliyorum. Hani o ölü noktalara top gelirse her zaman ben oradayım. Hani rakipten hep bir saniye önce oralara hareketlenirim.
Ati'nin ayağı çok iyiydi. Çok iyi yere pas attı. Ee, Ati'yi de buradan tebrik etmek istiyorum. İki asist yaptı bir stoper olarak. Muhteşem yerlere topu kesti. Ayağına sağlık Ati. <laughs>
<laughs> Böylelikle ilk golünü atmış oldun. Şimdi yetmişinci dakikada iptal olan bir golümüz var.
Evet.
Ama sonrasında da senin bir yedi dakika sekiz dakika sonra yani bu golü iptal ettiniz. Alın bu da size bu başka bir gol gibisinden ceza sahası dışarısından mükemmel, jeneriklik bir gol attın işin açıkçası.
Yani VAR'a falan gitmeyecek bir gol atayım dedi Serdar.
Harika. Yani ta-, su götürme.
Bu VAR'dan dönüyor dedi. Öyle bir gol atayım ki kimse bir şeye bakmasın dedi sanki.
Bu golü bize anlatır mısın?
Evet, e, uzun zamandan beri forvetler için hep sıkıntılı oluyor. Böyle ceza sahasında gol atınca her zaman acaba bir faul var mı, bir offside var mı? Bu golde de e, Rize öne çıkıyordu. E, Gustavo sanırım çok iyi bir pres yaptı. Top önüme geldi. Orada düşündüm hani birini kaçırayım. Ondan önce bir iki tane atmıştım. Dedim al önüne. Çünkü bu pozisyonlarda hani çok çalışıyorum. Hani antrenmandan sonra inanılmaz çok şut atıyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum. Hani yaş kaç olursa olsun ben kaç seneden beri hep yaparım yani bu pozisyonları. Tam istediğim noktaydı, istediğim yerde güzel bir gol oldu. Mutluyum.
Ayağına da tam istediği gibi oturdu.
İyi yere gitti tam hani bir tam kalecinin kıpırdayamayacağı yere gitti.
Bunu tabii Fenerbahçe özelinde sormuyorum da bizim Türk futbolunda genelde biraz böyle şut çekme sıkıntısı var mı? O yüzden senin bu golünde şu anda bence çok güzel bir şut ve devamında çok güzel bir gol. Bir golcü olarak bunu hiç gözlemledin mi?
Ya tabii ki şimdi bu pozisyonu atmasaydık derlerdi <laughs> niye pas vermedin? Ee, pas verince gol atamayınca derler niye vurmadın? Yani insanlar hep farklıdır. Gol olunca herkes der iyi ki vurdun.
Kendi inisiyatifini orada kullandın.
Tabii ki inisiyatif kullandım çünkü döndüm, e, göt, e, döndüm ilk kontağı öne vurdum.
İyi ki de kullanmışsın.
Bir de güzel bir gol oldu. Mutluyum yani.
Peki hat-trick yaptığın ana geçelim. Sosa'nın pasıyla e, sol çaprazda topla buluştu Salah'ı. İçeriye doğru çevirdi. O bölgede sen de ayağınla yine tek bir vuruş yaptın ve hat-trick'ini yapmış oldun.
Evet, iki stoper arasında yine bekliyordum. Sonra yine ilk golün benzeri oldu. Yine Ati bindirdi. Yine arka direğe kendimi unutturdum. Güzel bir asist oldu yine Ati'nin. Güzel bir gol oldu bu da.
Sevgili Bozkurt, sen ne sormak istersin?
Şimdi iki şey sormak isterim. Birincisi ikinci golden sonraydı sanırım. Santra yapılırken sen herkese hadi dedin. İleriye çıkalım, devam edelim.
Evet.
Ee, bu aslında geldiğin günden beri var bu istek. Yani hazırlık maçlarında da seni böyle gördük, öyle tanıdık.
Evet.
Dediğin gibi çok talihsiz bir sakatlık geçirdin.
Evet.
Her maçı çok isteyerek oynadığını görüyorum.
Evet.
Ee, Fenerbahçe'de sanki her dakikanı böyle kutluyorsun. Gol attığında yere öpüyorsun.
Evet.
Arkadaşlarını kutluyorsun. Her golün ilk golünmüş gibi değerlendiriyorsun. Biraz Fenerbahçe forması giymek ne demek? Gol atmak ne demek? Sen rica etsek bize anlatır mısın?
Ee, Ya bende böyle bir takıntı demeyeyim de böyle bende bir huy var. Hani bir gol atarsam iki istiyorum, iki olursa üç istiyorum, beş olursa altı istiyorum. Hani her yok fark etmiyor.
Hiç sakıncası yok. Yani <laughs> hiç sakıncası yok.
İstersem on atayım, dakika doksan olsun yine on birinci atmaya giderim. Yani öyle bir şey var içimde. Ondan hani bu camiada da bulunmaktan tabii ki her dakikanın değeri önemli böyle benim gibi oyuncular için. Çünkü ben biraz geç parladım. Kariyerim, kariyerimde çok gitgeller oldu. Böyle kariyerime e, incelersek böyle çok gitgeller oldu. Ondan e, bulunduğum noktadan şükür ediyorum yani buralara geldiğim için. E, ama daha bitmedi yani daha maceram bitmedi. Ondan hani tabii ki talihsizlik, sakatlıklar oldu. Yoksa şu an bambaşka şeyler konuşabilirdik yani şu anki durumda. İnşallah bugün bir adım olur. Bundan sonra önümüze yeşil bir sayfa açılır yani.
İnşallah bugün bir hat-trick'te demin sen gelmeden onu konuşuyorduk sevgili Turan'la, açıklamalarınla yaptın. Birincisi Fenerbahçe'nin çok tarihi bir golcüsü. Mu- muhtemelen sen izlememiştin. Osman Arpacıoğlu vefat etti. Onu andığın için teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
İkincisi çok samimi bir şekilde ben bugün ilk on bir oynamayı bekliyordum dedin. Yine çok samimi bir şekilde dedin ki ya iyi ki o golü atmadılar ilk yarıda. Ee, Rizespor. Çok zorlanırdık dedin.
Evet.
Yani öyle bir baskı da var takımın üstünde. Bu demecin üzerine de senden birkaç söz rica ederim.
O dördüncü dakikaydı galiba. Maçın dördüncü dakikasındaki pozisyonu söylüyorsun.
Hemen başındaydı Rizespor'un kaçırdığı pozisyon.
Evet, Umar'ın ilk, ilk
Umar'ın.
Evet.
pozisyonuna, çünkü böyle maçlarda biliyorsunuz hani rakipler takıldı diyelim Trabzon hariç. Şimdi seyirciler maça geliyor, o geliyor, bir beklenti var. Fenerbahçe bugün üç puan alması lazım, acaba takılacaklar mı? Şimdi böyle maçlarda bir sıfır olunca ben de çok <laughs> maçlara geliyordum. Ondan biliyorum yani bu insanların ruh hali. Otomatikman normal yani bir sıfır geri geçince aa, acaba bizde de mi takılma olacak? Ondan iyi ki atmadı diyorum. Çünkü böyle maçlarda rakipler bir sıfır olunca komplet geri yaslanıyor, zamana oynuyor. Zor oluyor böyle maçlar. Ondan işte bir sıfır bulduğumuzda andan itibaren, çünkü geçen maçlara bakarsak sürekli bir geri düşüyorduk. Geri düşünce rakip kapanınca biraz zorlanıyorduk. Ondan böyle maçlarda önemli olan <laughs> öne geçip ikiyi de bulmak. Ee, ondan işte hani demin de dediğiniz Soldado'dan sonra ilk defa galiba dört seneden sonra bir hat, bir hat-trick oldu.
Evet, iki bin on yediden sonra hat-trick yapan ilk futbolcu oldum ve bunu e, en önemlisi sevgili Bozkurt'un da söylediği gibi doksan dakika içerisinde değil, ikinci yarı oyuna girdikten sonra ikinizin ortak noktası bir de o oldu.
Evet. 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 Ya ben geçen sene de bir üç gol atmıştım, bir dört gol atmıştım. İnşallah bu sezonda birkaç tane üç gol, dört goller de gelir yani.
Topları topluyorsun öyle durumlarda değil mi?
Ya tabii ki aynen.
Evde güzel bir yer ayır o zaman. Yani bunu arttıralım.
Tabii hani üç golden sonra attırıyorum tabii. <laughs>
Peki burada e, şunu da sormak istiyorum ben. E, az önce çünkü kendin söyledin. Trabzon haricinde mücadele ettiğimiz, bizim önümüzde o sırada olan bütün takımların puan kaybettiği yine bir haftayı yaşadık.
Evet.
Bu ister istemez sizi de artı yönde bir motivasyon sağladı mı ya da sağlıyor mu? Veya ne bileyim ben daha bir huzursuz ediyor mu mutlaka artık kazanmamız gerek açısından?
Ya biz Fenerbahçe olarak her maça üç puan için çıkıyoruz. Hani rakip fark etmiyor, durum fark etmiyor. Her zaman her yerde o Fenerbahçe forması o sahada giyiyorsa her maç üç puan için çıkarız. Rakiplerin takılması tabii ki izliyoruz, görüyoruz ama bizi ilgilendirmiyor açıkçası. Çünkü biz her maçı üç puanla geçersek, çünkü ilerleyen dönemde daha çok maçlar var. Eğer biz böyle seri yakalarsak bundan sonra rakipler de tabii tedirgin olacak.
İnşallah bu karşılaşma bir seri olur düşüncesindeyiz biz. Sen aynı görüşte misin? Çünkü dört golün gelmesi uzun bir zamandan sonra iyi futbolla beraber, iyi mücadeleyle birlikte takımdaşlığın, arkadaşlığın ön plana çıktığı bir karşılaşma ve bunun da dört golle süslenmiş olması herhalde daha güzel haftaların bir habercisi olabilir mi?
Evet.
Yani öyle düşünmek istiyoruz, o öyle hissetmek istiyoruz çünkü.
Tabii ki bir takım için önemli böyle çünkü sezon başından bakarsan çoğu maçları hani hep bir farkla kazanıyorduk diyelim, biraz zorlanıyorduk. Böyle e, artık alışkanlık haline getirmemiz lazım. Böyle rakip rakip fark etmesin, hani daha erken oyunu koparamamız lazım. Bugün öyle bir maç oldu. İnşallah bundan sonra seriler gelir. Çünkü e, yine söylüyorum hani çok maç var. İnşallah bir seri yakalarız. Ondan sonra bakacağız yani.
İnşallah. Kulübümüzün de seninle ilgili atmış olduğu bir tweetler var. Onu da hazır sen stüdyomuzdayken arzu edersen bir okuyalım. Serdar Hattrick Dursun şeklinde kulübümüzün bir tweet'i var ve Serdar'ın gol sevinci fotoğrafıyla süslenmiş ve Serdar'ın yine Salah'ı yaptığı asistten sonra Salah'ı gösterişi, bu da güzel bir paylaşım olarak kulübümüzde kaldı.
Evet.
Sevgili Serdar, yorgunsun biliyoruz. Yine de stüdyomuza kadar geldin. Teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğin, hazır stüdyomuza gelmişken camiamıza, taraftarlarımıza, kendinle ilgili, takımla ilgili, önümüzdeki haftalarla ilgili bir şey var mı?
Ee, bu, bütün herkese e, teşekkür etmek istiyorum. Hani bugün stada gelip bizi destekleyen taraftarlara. E, bize inansınlar, güvensinler. Çünkü bu takımda iyi karakterler var. Hocasından tut, oyunculara, çimcisine iyi karakterler var. E, şu anki durumu tabii ki hak etmiyoruz. Az puan aldık ama önümüzde çok maç var. İnşallah telafi edeceğiz. Bana gelirsek elimden geleni yapıyorum. Dediğim gibi bir sakatlık oldu, Covid oldu, e, alışma süreci oldu. Ben de elimden gelen katkıyı sağlayacağım. Hani herkesi, e, beni buraya layık gören herkese teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Milli takımla ilgili sorumuzu da soralım mı?
Hay hay soralım.
Hemen, çünkü taraftar röportajlarımıza gideceğiz. Gitmeden yine sevgili Bozkurt'la konuşurken dedik ki Serdar Dursun Fenerbahçe'ye gelmeseydi, Türkiye'ye gelmeseydi dahi e, performansıyla, attığı gollerle, gol kralı olmasıyla zaten Stefan Kuntz tarafından milli takıma davet edilecekti. Ortak görüşünde biz birleştik. Senin milli takım Stefan Kuntz ve oradaki kariyerin hedefinle ilgili söylemek istediğim şeyler var mı?
Ee, Türkiye'ye gelmeden önce çoğu röportajda e, belirtmiştim. Yani hedefim, hayalim Türk milli takımında oynamak.
Allah'a şükür bu da nasip oldu. Türkiye'ye gelirken e, çok da düşünmüştüm işte yazın Türkiye'ye geleyim mi gelmeyeyim mi? Türkiye'ye geldim, nasip oldu. E, tabii ki Stefan Kuntz hocamız e, beni geçen sene çok maçlarda takip etti, izledi. Çünkü geçen sene Almanya ikinci Bundesliga'da gol kralı olmuştum. Bundan dolayı bizde de bir defans oyuncusu vardı. Kendi U yirmi bir takımda oynuyordu. Hani beni yakından takip ediyordu, görüyordu. Tabii ki e, mutluyum ben milli takımda olmak için. Her hafta burada da kendimi göstermek istiyorum. Oraya layık olduğum e, göstermek istiyorum. E, tabii ki hani milli takımda güzel bir şey. Hani iki maçımız var.
Tabii ki.
Dünya Kupası'na gitmek için ben de çalışıyorum. İnşallah ben de katkı sağlayacağım.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık, emeğine sağlık. Attığın goller için sana bir kez daha teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Sakatlıktan uzak bir şekilde inşallah. Sevgili Bozkurt sen?
Ben de başarılarının ve tutkunun devam etmesini temenni ediyorum. İnşallah bu toplara yer ayır.
Evet.
Her hat-tricklerden sonra evde biriktirirsin hepsini.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür